Uzun bir aradan sonra aslında Eyüp maçı sonrası bayağı bir ara evimizden uzak kalmıştık. Evimizde oynadığımız ilk müsabakayı tamamen kazanma parolasıyla hazırlandık ve çıktığımız bir maçtı. Kazanmak istediğimiz bir maçtı. Tabii teknik olarak değerlendirmek lazım. Genelde teknik konuşan bir insanım ama maçın tabii beşinci dakikasında görülen kırmızı kart oyunun teknik analizini çok farklı yerden farklı yere götürdü. Bize göre çok haksız olan, Halil Hoca'ya göre doğru olduğunu düşündüğü bir kırmızı kart oyunun bütün dengesini değiştirdi. O bölümde ondan sonraki süreçte tabii birinci bölgede genel olarak iyi düşündü, durduğumuzu düşünüyorum. Çocuklar taktiksel sadakatin dışına çıkmadılar. Çok da pozisyon verdiğimizi hatırlamıyorum. Ah. Ve nitekim kırk ikide bu sefer bizim yakaladığımız geçişte tartışmaya hiç açık olmayacak bir pozisyondaki ikinci sarıdan sonraki oyun ona ona döndü. Belki eleştireceğimiz, eleştireceğimiz, üzerinde düşünmemiz gereken bölüm kırk beş ile altmış arası ona onluk oyunda istediğimiz o rüzgarı arkamıza aldığımız bölümde daha iyi durup daha iyi geçişler yapmamız lazımdı. Bunu başaramadık. O bölümde Alanya bizden daha iyi oynadı. Samimi olmak gerekirse. Sonraki bölümde ama biz tekrar özellikle e, değişikliğin de etkisiyle beraber Augusto sakatlanıp Valentin girdikten sonra sol taraftan oyunun genelinde ciddi geçişler yakaladık. Birinde öncelikle Laçi ile golü bulduk. Hala bana şimdi tekrar Ali Hoca ile de konuştuğumda oradaki pozisyonun offside olduğunu Ali Sov'un, ama ben ya oyunun artık artık ruhundan çok uzaklaşmaya başladığını düşünüyorum. Çok uzak yerlere gidiyor. O pozisyonun bile ciddi ciddi de aktif alanda olduğunu değerlendiriliyorlar. Bir temas yok. Ali Sowe orada olmasa da savunma oyuncusunun o topa dokunma şansı da yok ama. Yani buradan baktığınız anda. Gene de onu ee, insanlara bırakıyorum yorumunu. Sonrasında iptal edilen gol, gene demoralize olmuyoruz. Sonrasında baskılar neticesinde geçişler bulduğumuz gol Valentin'le. Yaptığımız değişiklikler son bölüm iyi direniyorduk ama o bölümde belki en büyük hata orada vurdurmamamız lazım. Avuta giden bir top rakip oyuncu koşarken bacağına çarptı. Maalesef bizim adımıza talihsiz gol. Sonrasında da Samet'le ile Laçi ile kullandığımız free kick'i atamıyoruz. bir bir bizi mutlu etmedi. Çok net ne beni ne oyuncularımı. Ama oyuncularım ortaya koyduğum mücadeleden özellikle on bir on oyundaki taktiksel sadakat genel olarak memnunum. Ondan dolayı tebrik ediyorum. Kazanabilsek çok çok Alanya'yı altımıza alacaktık. yirmi bir puanla.
Bunu başaramadık ama buradan alacağımız dersler var. Onları alacağız. Biz iyi oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. Kaybettiğimiz Göztepe'de de geçen hafta iyi oyun, iyi oyun oynadık. Beşiktaş'ta da iyi oyun oynamıştık. En azından birer puana yakındık. Futbol şansı son dönemlerde bizden yana de- değil. Kabul ediyorum. Ama devam edeceğiz. Ee, çok mücadele edeceğiz. Çok isteyeceğiz. Bundan sonraki süreçte ligin ikinci yarısında hem oynadığı oyunla keyif veren hem kimseye karşı e, oyun olarak kaybetmeyen bir Rizespor izletmek e, en büyük arzumuz. Alanyaspor. Bunları da bir puanlarından dolayı tebrik ediyorum.